Herkese iyi akşamlar. Bu akşam çok önemli konulardan bahsedeceğim. Özellikle kendimin de güncel olan yatırım stratejilerinden ve yani izlediğim yolları size aslında anlatmış olacağım. Bu anlamda çok değerli bir video olduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir şu hisse senetleriyle başlayalım. Onlardan sonra fonlara devam edelim ve fonlarla beraber de yine konut kısmında çok önemli açıklamalar ve kendi izleyeceğim yollardan da bahsedeceğim. Zaten burada biliyorsunuz yani bir yıl aşkındır sizlerle beraberim ve özellikle kendimin de yapmış olduğu bazı eylemleri, hareketleri size öncesinden bildiriyorum. Bugün de böyle bir yayın olacak. İzlemenizi öneriyorum sonuna kadar. Şimdi hisse senetlerinde tabii ki de yine bireysel anlamda almaya devam ediyor muyuz? Evet, ben ediyorum ama şöyle ediyorum. Böyle düşük bütçelerle, yani küçük küçük paralarla. İşte burada örnek veriyorum. Kendim alabiliyorsam 500 mü, 1000 mi, 2000 mi? Yani şaka değil gerçekten. Sonuçta ben de hani her ay gidip 50 binlik, 50 binlik, 100 binlik hisse almıyorum yani. Şimdi burada uzun vadede işte benim ne yapıyorum? Ben Koç Holding'im, işte Sabancı Holding, ondan sonra burada Tüpraş'ım, örnek veriyorum. <clears throat> Çok uzun vade için konuşuyorum. Şişecam. Bunları böyle tutmaya devam ediyorum. Onun haricinde orta ve ileri vadede de yine yatırımlarımı devam ettiriyorum. Bunlardan da tabii şöyle çok kısa bahsedeceğim. Mesela bir Doğuş Otomotiv örnek veriyorum. Bunların içerisinde eklenecekler var mı? Hisse senedi olarak tabii ki yok. Hani Enka İnşaat haricinde böyle çok böyle teferruatlı bir, yani Türk Traktör, bunlar tabii içerisinde. Onun haricinde yok ama fon kısmında şöyle bakın. Dönem olarak ben demiştim ya size zaten. Burada bir İPB gerçeği var. İstanbul Portföyü biliyorsunuz. Burada içerisinde borçlanma araçları var vesaire vesaire, hisse senedi var. Yani çoklu varlık fonu gibi bir şey aslında. Bu değerlendirilebilir ve tutulabilir. Zaten hiç bozulmayan bendeki karşılığı YAS, SAS ve TI3, bunlar ne? İşte Yapı Kredi biliyorsunuz YAS. Yapı Kredi Portföy'ün Koç İştirakleri fonu. SAS, Sabancı Holding'in yine iştirak endeksi hisse fonu. Onun haricinde bir de TI3 var biliyorsunuz. Bu da İş Bankası'nın, İş Portföy'ün, İş Bankası'nın işte iştiraklerinin bir yine fonu. Bunlar değişmez zaten. Yabancı kısımda ne demiştik? AFT, yay mı? Tercihen, tercih sizin. Burada hisse fonları arasında kesinlikle hani iki veya bir tane, yani iki tane seçilebilir tabii ki de. Mesela ben neyi beğeniyordum? İşte bir FYD çok beğeniyorum. Onun haricinde ne beğeniyorum? Aküç mesela beğeniyorum. Bunu size söylemiştim zaten. Onun haricinde IIH ve IDH, bunlar çok başarılı, tutulabilir hisse fonları içerisinde. Yani çakışmıyorsa eğer portföyünüzde. Bunlar güncel, benim portföyümdeki çoğunun aslında olanları size sayıyorum zaten.
Bunun haricinde kesinlikle ne demiştim? Eurobond şu anda tutulmalı demiştim zaten. Yatırım önerisi olmadan mantığını anlatmıştım. Hani detaylandırmayayım burada. İzlemeyenler varsa kesinlikle yine mi hani bu fon gibi bir başlığım vardı videomdan izleyebilirsiniz. De eğer hani hepsi olsun diyenler varsa hem yabancı teknoloji fonu olsun hem de işte borçlanma araçları Eurobond gibi bir fon olsun diyen varsa da namı diğer KUB Reis olarak size KUB, kare portföy değişken döviz fonunda zaten söylemiştim. Bu da olabilir. Bunun haricinde yabancı kısmında çok böyle aşırı çeşitlendirmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Yani aman aman böyle yani çünkü çok fazla karıştırınca iyi de olmuyor. Etkili bir kazanç elde edemiyoruz. Bunu da söylemiş olayım yani size. Şimdi en önemli konulardan bir tanesi şimdi geliyor arkadaşlar. Hazır olun. Bakın faiz kararı biliyorsunuz şimdi sabit kalan bir faiz. Yani geçen ay nasıl bir yol izliyorsak veya bir önceki ay bu ayda devam edeceğiz. Önümüzdeki ay bakalım ne olacak? Bunu merakla bekliyoruz ama yine bence bir sabitten sonra pardon <laughs> kasabamdayım o yüzden de sinekler geliyor bazen. Böyle ani tepkiler verebiliyorum. İşte mesela ben düşüneceğim Ağustos, hani Eylül. Eylül'den sonra burada ne olabilir? Bir faiz düşürme olabilir. Ama tabii net değil. Belki Ekim'e de sarkabilir. Ama artmayacağını artık herkes biliyor değil mi? Bizler önlemimizi şuna göre aslında alacağız. Önlemimizi bundan 6 ay sonra, hatta bence 4 ay diyebilirim. 4 ve 6 ay sonra. Peki 4-6 ay sonra ne olacak? Yavaş yavaş artık faizlerin düşüş ihtimalinin ortaya çıktığının haberinden sonra böyle biraz daha piyasada belki hani paralar biraz bollaşabilir ama şöyle bollaşma beklemeyin. 1.36 iken bizim biliyorsunuz çektiğimiz kredi kartlarından çektiğimiz nakit faizler, nakit avanslar, daha doğrusu krediler falan, bunlar böyle bolluk olmayacak. Bunu herkes söylüyor. Ben kendi öngörümü söylüyorum bu arada. Bu yüzden kesin konuşuyorum. Bana göre yani bu böyle olacak diyorum. Olmazsa olmayabilir ama çoğu tutuyor genel baktığımız zaman. Şimdi mantığım da çünkü hissiyat değil aslında, mantıkla böyle bir şeyleri alıyorum, bilgileri. Bazı bilgilerle birleştirip size sunuyorum. O yüzden böyle konuşuyorum zaten. Sonrasında da burada 4 ve 6 aydaki demek istediğim süre şu aslında. Bizler hazırlığımızı yaparsak eğer faizlerin düşüşüyle beraber burada ne olacak tabii ki de çok ciddi bir hani varlıklarda işte gayrimenkul mü, bir tarla mı ya da ne bileyim işte artık bir araç piyasası mı, döviz bazlı olan bütün varlıklarda bir hareketlilik yaşanacağını öngörüyorum ve gayrimenkul fiyatlarında hareketleneceğini öngörüyorum. Ha bu demek değil ki iki katına çıkacak gayrimenkul ama ne olacak? Durgunluk gibi olmayacak. Aslında şöyle örnek veriyorum.
Şu anda geçen sene ben mesela kendimden örnek vereyim. İşte 655 bin liraya sattığım bir gayrimenkul şu anda 100 bin lira fazlası. Bir yılda almış olduğu kar %15 ile 20 arasında. Yani çok saçma bir aslında bir artış bu. Ama ne olacak artık burada? Hani önceden belki her ay %10-15 arasında artarken ben işte ne olur mesela bundan 6 ay sonrasını görelim. Ya da Ocak'tan sonrasını. Ocak Şubat'tan sonrasında önümüzdeki Haziran'a kadar aslında bu 6 aylık dilimde minimum %30 üzerine koyacağını düşünüyorum, öngörüyorum. Benim kendi fikrim. Aylık %5 mi dersiniz? %7,5 mu? Tercih sizde. Peki ne yapacağız? Hemen söylüyorum. Bakın arkadaşlar, bunu size açıklayacaktım zaten. Bugünü bekledim. Ben de bunu düşünüyordum. Kafamda oturttum çünkü. Biliyorsunuz belki aranızda sıcak bakmayanlar vardır. Acun gibi biraz böyle heyecanlandırayım sizi. Araya reklam falan koyacaktım ama öyle bir şey yapmayacağım kesinlikle. Bu kredi konuttaki faizlere çok böyle faiz olayına bulaşmadan belki 3-4 ay, 3-4 ay değil, 4-5 ay bekleyerek, 5 ay bekleyerek bu katılım hani finansmanları var ya biliyorsunuz işte isim vermek istemiyorum. Finansman sağlıyor sizlere. İşte 5 ay sonra size para veriyor mesela. Siz şu an gene gidiyorsunuz oraya. Görüştüğüm iki tane firma oldu. Açık konuşayım bu arada. İsim vermeyeceğim. Reklam oluyor çünkü ondan sonra sıkıntı oluyor. Ve şöyle mantığını anlatacağım size şimdi. Sizler paranızın yani diyelim ki 500 bin lira çekmek istiyorsunuz, tamam mı? Bu 500 bin liranın %30'u 150 bin lirasını siz peşinat olarak veriyorsunuz. İstiyor sizden, tamam mı? Hani reklam olmadığını buradan anlayın diye isim vermiyorum zaten kesinlikle. Hepsinin sistemi aynı zaten. Ben ikisine baktım. İkisinin sistemi aynı. Sonra size aylık taksitleri ödüyorsunuz ve size 5 ay sonra çekilişsiz falan para veriyor. Böyle sistemler var. Ben burada bir fikir geliştirdim. İşin biraz affedersiniz, özür diliyorum. Çakallığını buldum yani. Bir açık buldum orada. Şöyle bir açık bu arada arkadaşlar. Buradaki olay şöyle. Diyelim ki sizler para almak istiyorsunuz ve o parayı kullanmak istiyorsunuz. Hani ev almak istemiyorsunuz. Hani o kuruluşa ben şu ev alacağım, bunun karşılığında bana para ver değil. Veya şu arabayı alacağım. Şöyle olacak. Sizler isterseniz bakın. Örnek veriyorum. Diyelim ki eşinize, dostunuzda bir şekilde bir araba var veya eşinizde, akrabanızda. Yani daha doğrusu bu belki aile içinde mümkündür de. Hani olabilecek şeyi söylüyorum size. Bu arabayı aile içindeyse, hani diyelim ki evlisinizdir, ne bileyim anne baba alabiliyorsanız, imkan varsa ya da işte benim başıma gelmişti. Bunu anlatayım bu arada isterseniz. Biz bir araba alacaktık yeğenimle beraber. Sonra işte vazgeçtik. Yeğenim de o kuruluştan para alacaktı.
Sonra dedim ki bak dedim, bu arabayı ben üzerime almamıştım. Arkadaşım da yani galerici, güvendiğim akrabam zaten. Gel dedim sana bu arabayı alalım üzerine. O parayı sen al. Para sende olmuş olsun. Sadece arabaya ipotek gibi yani senetle aldığınız için satılamaz şahi konuyor. Böyle bir problem var. Burada artık siz mantığını geliştirin. O parayı kullanabiliyorsunuz. Hayır, nakit ihtiyacı olan varsa nakit ihtiyacını karşılar. Bir şey diyemem. Sorumluluk bana ait değil zaten. Bunu zaten belki de milyonlar yapıyor. Ben farkına vardım sadece. Ya da bunu gerçek realde ev almak için de kullanabilirsiniz. Aslında amacım tabii ki ev almak, yani evi alabilmekti. Gerçekten faiz yok. Sadece sizlerden neyi alıyor söyleyeyim. Hemen düşünüyorum. 1 milyonda 70 bin lira civarında bir para alıyor. O da zaten normal. Bunu da kredi kartıyla taksitle beraber yani böyle çok cüzi miktarda 3-5 bin lira koyarak size 6 taksitle yapıyor. O peşinat gibi düşünün mesela, tamam mı? O parayı veriyorsunuz. Faizsiz o paranın gerisini taksit taksit ödüyorsunuz. Çünkü buradaki mantık, peki neden ben böyle bir şey söyledim sizlere? Buradaki mantık şu bakın. Burada zaten fiyatlar şu an stabil. Ben normalde 5 ay sonraki alacağım, ya bu enflasyon olsaydı eğer 5 ay sonraki paraya benim ihtiyacım olmazdı. Zarar ederdik. Ama bu yüksek faizlerde belki hani tamam 10 yıllık kredinin avantajı var. Kredi eriyor ama sonuçta da zaten burada amacımız ne bizim? Bir mal sahibi olmak değil mi? Belki yüksek miktarda para ödeyeceksiniz bankaya göre. 10 yılda çektiniz 10 bin lira ödeyeceksiniz diyelim ki. Oraya gideceksiniz 20 bin lira ödeyeceksiniz. Aslında hani faize baktığınızda burada faizsiz bir durum var. Vade daha az, vade daha fazla. Ama buradaki ödeme iki katı daha fazla. Ödeyebilen varsa muhteşem bence. Ama şu an için muhteşem bakın. Bunda da önlem, yani alacağımız önlem şu aslında. Geleceği fiyatlıyoruz. Çünkü ev fiyatları durmayacak. Durmak bilmez. Bugün baktığımız 750 binlik ev var. Çok güzel evler var. Burada benim kendi öngörüm yılbaşından sonra 1 milyon olacağını düşünüyorum ben. Üzerine 250 bin lira koyacak. Koymasın 6-7 ayda. Koysun. Hiçbir şey olmadı mı? Önümüzdeki sene, yani bir sene sonra 6. ayda minimum %30-35 üzerine koyacağını düşünüyorum. Bunları değerlendirirsek eğer hani 1 milyon lira aldığınızı varsayarsak da zaten siz çok güzel para kazanmış oluyorsunuz. Ondan sonra isterseniz satıyor musunuz? Bakın finansman yaratmak nasıl oluyor? Burada aslında devreye giriyor. Peki şöyle düşük bütçeli paraları nasıl çevireceğiz? 300 binlik paraya girerseniz eğer 300 bin lirada %30'u 90 bin lirasını ödüyorsunuz. Aylık aylık 10-15 lira ödüyorsunuz oraya ve paranın %45'i civarında tamamlandığında diyelim %50 olsun önemli değil. 150 bin lira size yani 300 bin lira veriyor. Aslında 150 ödeyip 150 bin lira ekstra sizi paraya sahip olmuş oluyorsunuz. Ya böyle bir daralma olan bir dönemde paranın sıkıştığı, faizlerin yükseldiği, buyur Aydıncığım sana ben para veriyorum diyor ama %6,5 faiz istiyor. Ya benim affetmem normalde fakat yani düşünüyorum, böyle düşünüyorum yani böyle bir sistem varken hani diyorum ki ya evet alacağım bir şeyi, piyasa durgun zaten, ne alacaksam arabamı alacağım. İsterseniz alın, fark etmez, ev mi ya da başka bir şey mi? Parayı mı kullanacaksınız o anlattığım sistemde? Arabayı zaten sizin olan bir araba satış oluyor. Yani sizin derken hani böyle bir sistem varsa eğer, mesela ne bileyim bir tanıdığınız varsa galeri, ya işte takasa girdik, bu arabayı ben üzerime almayayım sende kalsın. Ben senden bu arabayı işte 5 ay sonra bu satışta göstermiş olayım. Para onun hesabına geliyor. O firmadan oradan siz elden o parayı almış oluyorsunuz ve kullanmış oluyorsunuz. Böyle sistemlerde para çevirme sistemleri mevcut. Bu anlamda bence çok mantıklı bir sistemi, dediğim gibi herhangi bir oluşabilecek bir zarardan veya sorundan ben sorumlu değilim. Ben size böyle bir fırsat var gördüm, anlatmak istedim. Tabii ki tercih sizin. Sorular varsa bakayım. Çok iyi, bence çok güzel bombalar oldu burada. Beklediğimiz bildirim geldi diyor. Evet. Gitmeyen Ereğli gidiyor hocam. Sizin açınızdan uzun vade ve orta vadede kaç yıl oluyor diyor. Benim açımdan yani birçok belki kişiye göre orta vade 6 aydır zaten. Hani orta ileri 6-9 aydır bence. Ve hani uzun vadede zaten bir yıl diyemeyiz. Bir yıldan sonrası artık kimine göre 2, kimine göre 5 senedir uzun vade. Yani çok uzun vade 5-10 yıldır hadi mesela. Herkese iyi akşam, iyi yayınlar ve iyi akşamlar. İyi akşamlar diye açtım bu defa. Bazen unutuyoruz. Ve şunu da söylemek istiyorum bu arada arkadaşlar. Sizlere. Neyse soruları okuyayım, ondan sonra söyleyeceğim. Yayının sonuna kadar bekleyen kazanır her zaman. Katılım fonlarından ne alabiliriz? Vallahi katılım fonlarından CPU vardı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam teknoloji fonu. Geçenlerde bir katılım fonu paylaşmıştım. Lütfen videolarıma bakın, başlıklara görürsünüz zaten. Ve açıklama kısmında okuyun. Evet Soner hoş geldin. Faiz ne zaman düşer demiş. Söyledim, anlattım az önce zaten. Merhaba herkese. Kilo mu aldınız? Vallahi 2 kilo aldım. Ben genelde hep böyle 2 alıyorum, 2 veriyorum. Gidip geliyorum. YouTube koyuyor reklamı sağ olsun. Tam da en önemli yerlere koyuyor. Zaten enteresan bir algoritma var ya. Gerçekten ben otomatik seçtim. Böyle en az var, dengeli var ve çok var. Ben dengeliyi seçtim. Yani sürekli kesinti olmasın diye aralara koyuyorlar ve otomatik seçtim zaten. <clears throat> Seçil fonu mu diyor. Seçil derken hocam yaz sas nasıl? Az önce anlattım. Alırım dedim zaten. Alıyorum. Bakalım bakalım. Dolar getirisi olan bir fon önermiş Soner Bey. Ha, QQQ evet.
Selamünaleyküm, iyi akşamlar. Nasıl fon yatırım yapmalıyız? Yol gösterirsen sevinirim. Aleykümselam. Benim fon videolarımı izleyin lütfen. Sıfırdan mesela videom var, fon videom. Çok detaylı anlatıyorum zaten. Çok faydalı bilgileri elde edeceksiniz diye umuyorum. Biyo çok iyi. 500 bin lira yatırdım ben de. İş portföyle görüştüm. 2025 Temmuz Ağustos ayına kadar %280 getiri olacağını öngörüyorlarmış. Yani bunu söylerse zaten şu anda son bir yılda %172 falan civarı getiri vermişti. %100'ü üzerine koyar diye düşünüyorum. Bahsettiğiniz şirketler topraktan inşaat da yapıyor diyor. Doğrudur tabii ki. Soner. Hocam KYA HVS nasıl sizce diyor. Bence HVS iyi zaten. Uzun yıllar boyunca çok iyi kar getirir. KYA şu anda ezberimde değil. Şimdi Tekirdağ Malkara 1+1 500 bin lira fiyat TOKİ, aman girmeyin. Çoğu ev hala sobalı. Doğalgaz geldi deniyor ama o mahalle çok pis. Çok kötü. Bakın hevesinizi kırmayayım. Ben bir TOKİ başkanı olarak arkadaşlarım var. TOKİ'den sorumlu başkansın sen diyor. Ankara temelli TOKİ'yi çok araştırdım. Evet, ben de gittiğim zaman böyle ip gerilmişti kat aralarına. Bu ne ya falan demiştim. Nereye geldin demiştim. İnsanları özür diliyorum. Yani sosyo-kültürel olarak aslında biraz daha hani ortanın bir tık altı diyebilirim. Yani yanlış anlaşılmak istemiyorum. Böyle şimdi Nişantaşı'yla affedersiniz Sultanbeyli aynı mı? Mesela İstanbul'u veya Ankara, Tunalı Hilmi, Bahçeli ile gidip de bir ne bileyim Altındağ, Çinçin gibi yerler aynı mı? İşte Antalya, Kepez'li, anlayacağınız şekilde söylüyorum. Kepez'de, Muratpaşa veya ne bileyim bir işte Konyaaltı aynı mı? Değil. İzmir'in Buca'nın bilmem ne mahalleleri var biliyorsunuz. Kötü olan mahalleler. Orası da şimdi Alsancak, Konak falan aynı mı? İl il size örnek mi vereyim yani? <laughs> Gibi gibi. Şimdi o yüzden Ankara temelli tercih etmenize fayda var. 150 bin lira civarında belki fazla para verirsiniz ama en azından oradan hani 5 üzerinden orası 1 puansa burası 3 puan diyebilirim yani. ADP, TAVU banka şeyleri, hisse fonları bankalar gitmeye devam edebilir ama belki çok hızlı olmaz bu defa. Invesco Dynamic Semiconductors fonu da güzel getirmiş diyor. Doğrudur. Emre Demir çünkü bir yarı iletken çip hisseleri toplayan bir yatırımcı takipçim. Evet arkadaşlar, bence iyi bir video oldu. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Lütfen bakın, beğeni sayısı 17. Bir tane ben beğeneyim diğer hesabına 18 olsun. Herkesten beğeni istiyorum şu anda. Beğenileri görüp kapatacağım. Ve Sizlerin eğer bir video konusu, içerik fikri varsa, fikriniz varsa yorumlara yazın lütfen. Videonun sonrasındaki yorumlar kısmına cevaplamaya çalışayım. Ve abone olmayanları da bir abone butonuna tıklamasını rica ediyorum. Yavaş yavaş da 32.700'ü deviriyoruz artık. Gidiyoruz. Arkadaşlar bu ay 1000 takipçi gelmiş. Düşük. Lütfen biraz daha böyle hızlandıralım. Arkadaşlarınıza gönderin böyle videoları. Paylaşın. Ya şöyle bir arkadaşımız var. Sürekli para kazandırıyor falan diyeyim mesela. Sizi takip edin, siz de para kazanın. Hatta daha da keyiflisi olmayan paradan para kazanıyoruz falan diyeyim mesela. İştahları açılsın şöyle. Tokat'ta arsa fiyatları aman arkadaşlar köyde bile burada 300 metrekare 1 milyon lira. O yüzden burada çok da güzel böyle takip ettiğimiz bazı durumlar var. Belediye başkanımızla da görüşüyoruz. Ali Cezmi Güneş. Çok güzel projeler var. Sizlere şimdi 2 gün bu ara İstanbul'a gideceğim. Yarın seyahate çıkıyorum. Gideceğim. Aracımı alıp döneceğim. Buraya geleceğim. 2 gün İstanbul'da kalacağım. Burada bir ay daha kalmayı düşünüyorum. Planlarımız var. Güzel burada videolar çekeceğiz. Projelerimiz var. Sizlere buradan video üretmeye devam edeceğim. Önümüzdeki aydan, yani önümüzdeki aydan itibaren. Bu ayın sonuna itibaren. Şimdi kendinize iyi bakın. Eğer 2 gün video gelmezse beni merak etmeyin, şimdiden söylüyorum. Yani yolda olacağım. Video çekemeyebilirim. Ama bakalım. Kısmet. Belki telefondan falan bağlanırım yani. Belli olmaz. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Ve yarınınız, öbür gününüz, diğer günleriniz bugünden ve dünden daha iyi geçmesini diliyorum. Hiçbir şey kafanıza takmayın. Her şey bence daha da iyi olmaya devam edecek diyorum ve böyle güzel bir kapanış sözleriyle size veda ediyorum. İyi akşamlar diliyorum herkese. İyi akşamlar. Bay bay.